Merhaba, ben Doktor Ersen Alp Özbalcı, radyoloji uzmanıyım. Hipokrat T V'de yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugünkü konumuz varislerle ilgili olacak. Bu konuları seçerken bana en çok başvuran hasta gruplarını ve yapılan hataları gördüğüm için ona göre seçimler yapıyorum. Şimdi varis dediğimiz olay çok karşılaştığımız, çok sık gördüğümüz bir şey. Varis ne demek? Toplar damarlarda genişleme demek. Ve büyük çoğunlukla hemen hemen hepsi bacaklarda oluyor. Ve özellikle bayanlarda böyle kılcal damar gibi, örümcekvari ya da çok ince mavi damarlar gözüküyor. Kozmetik olarak bundan rahatsız oluyor hanımlar ve çeşitli tedavi yolları arıyorlar. Birçok yerde bu tedavileri yapan hekimler var. Kalp damar cerrahisi uzmanı meslektaşlarım var. Ondan sonra bazı medikal estetik sertifikalı hekimler var, onlar var. Dermatologlara gidiliyor. Devlet hastanelerine gidiliyor. İşte yok skleroterapi dediğimiz köpük tedavisi, lazerle bunları yakma gibi çeşitli kozmetik öneriler bulunuluyor hastalara. Ama çok önemli bir şeyi kaçırıyor bu hastalar. Hekim arkadaşlar da bu konuda bence hata yapıyorlar. Bu örümcekvari telenjiektezi diyoruz bunlar. Örümcekvari varisler ya da ince mavi, yeşil görünümlü ince damarlar. Evet, bunlar kozmetik bir sorun ama altında gerçek anlamda toplar damarlarda yatan bir sorun, yani yetersizlik söz konusu olabilir. Bu tedavileri yapmadan önce, kozmetik amaçlı tedavileri yapmadan önce mutlaka detaylı bir venöz Doppler dediğimiz renkli ultrason deniyor halk arasında. Yani aslında ultrasonografi ile toplar damarların fonksiyonlarını değerlendirmek gerekiyor. Çünkü altında yatan, sizin gözle göremediğiniz ana toplar damarlarda bir kaçak söz konusuysa siz görülenleri tedavi ettiriyorsunuz. altı ay bir sene sonra başka yerden yenileri çıkabiliyor. Bu çok önemli. Peki bu ultrasonografiyi kim yapmalı? Bu ultrasonografiyi radyoloji uzmanları yapmalı. Aynı kadın hastalıkları ve doğum uzmanı meslektaşlarımda olduğu gibi kalp damar cerrahisi uzmanı arkadaşlarımın da bazılarında ultrasonografi var ve muayenelerinin bir parçası gibi bunu kullanıyorlar. Gayet güzel. Tabii ki kullanılacak. Özellikle kapalı damar içi tedavi yöntemlerinde ultrasonografi rehberliğinde yapıyorlar. Zaten güncel ve modern yaklaşım da böyle. Ama bu yeterli değil. Kalp damar cerrahisi uzmanı arkadaşımın yaptığı ultrasonografi ile bizlerin yapacağı ultrasonografi arasında fark var. Zaten konuya hakim uzman arkadaşlarım kendileri ultrasonografiyle baksalar da yine de bize gönderiyorlar. Bizden detaylı bir ultrasonografi istiyorlar. Şimdi bu ultrasonografi devlet hastanesinde yaptırılabilir, üniversite hastanesinde yaptırılabilir, özel hastanelerde yaptırılabilir. Ama her zaman şunu söylüyorum ben. Buralarda çalışan meslektaşlarımın başları çok kalabalık. Yeterli vakti ayıramıyorlar. Varis için yapılacak olan Doppler incelemesinde biz radyologların bir harita çıkartması gerekiyor.
Kalp damar cerrahına ya da tedavi yapacak hekime. Ne çıkartması gerekiyor? Detaylı bir şekilde hangi damarların bozuk olduğunu söylememiz ve ona bir yol haritası çıkartmamız gerekiyor. Varis tedavilerinde son derece başarılı olan bir diğer grup da girişimsel radyoloji uzmanı meslektaşlarım. Yani radyolog olup bu işlerin tedavisini yapan meslektaşlarım var. Tabii ki bana sorarsanız varis tedavisinde en başarılı olanlar girişimsel radyologlar. Hem çünkü kendileri detaylı şekilde ultrason yapmayı biliyorlar, hem de bunun tedavisini, yani ameliyat olmadan damar içi tedaviyi kolaylıkla çok daha iyi bir şekilde yapabiliyorlar. Ama girişimsel radyoloji uzmanlarına ulaşmanız çok kolay değil. Çünkü çok fazla yok ve çok kalabalıklar hakikaten başları. O yüzden benim size varislerle ilgili tavsiyem şu: bacağınızda varis olduğunu düşünüyorsanız, tedavi yaptırmak istiyorsanız mutlaka detaylı bir şekilde venöz haritalama çıkartacak, bunu yapabilecek bilgi ve tecrübeye sahip bir hekime başvurmanız lazım. Zaten bu konuyla ilgilenen, bu konuya hakim radyoloji uzmanı arkadaşlarım size yeterli vakit ayıracaklardır, detaylı ultrasonografi yapacaklardır. Benim bildiğim kadarıyla İstanbul için konuşuyorum. Özel hastane, devlet hastanesi, üniversite hastanesinde bu işi yeterli vakti ayıran, ayırabilen bir radyoloji uzmanı yok. Çünkü bazen bir hasta yirmi dakika sürebiliyor, bazen bir hasta üç dakika sürebiliyor. Genelde yapılan şey hastayı sırt üstü yatırıp damarlarına bakarak bunda şu kadar kaçak var, bunda bu kadar kaçak var tarzı kısa bir rapor yazıyorlar. Bu tetkik böyle yapılmaz, böyle yapılmamalı. Hasta mutlaka ayakta da değerlendirilmeli ve detaylandırılmalı. Dışarıda yapılmış ultrasonografiler bazen bana geliyor. Bambaşka raporlar yazdığım hasta çok oluyor. Bu nedenle çok dikkatli, ne yaptığımızı bilerek hareket etmemiz lazım. Üstünkörü bir Doppler yapılmadan yapılacak olan kozmetik amaçlı tedaviler başlangıç için çok yanlış olduğunu düşünüyorum. Mutlaka öncesinde doğru düzgün bir Doppler yapılması lazım. Bunu özellikle vurguluyorum. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.